Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle artı alabiliyoruz belki. Dur bir kromatiklere gireyim. beş yüz oldu şimdi. beş yüz dört. Ne alsam? Ben artı almak istiyorum. Ve artı geliyor. Ve arkadaşlar kromatiklerden artıyı aldık. Bir artıya bakalım. Şimdi otuz oldu. Evet, artı geldi. Dur savaş yükselt yükselt yükselt. Dur bu da var. Hmm. Şimdi anladık. Ve arkadaşlar yeni savaşçımız artı geldi. Ya da şey de yapacağım ben. Artı nerede? Heh. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.